Ev koşullarında salça yapımı. Domates salçası. Domates mutfakların binbir yüzlü lezzeti. Salatası, çorbası, salçasıyla zengin bir lezzet yelpazesine sahip. Kırmızı renginde sağlığımız için değerli vitamin, mineral ve likopen maddesi gizleyen bu mucize sebze, kuşkusuz dünyanın en çok tüketilen sebzeleri arasında. En lezzetlileri ise güneşte olgunlaşan ve yaz aylarında toplanan domateslerdir. Domates deyince aklımıza ilk kuru maddece zengin olmasından dolayı salça gelir. Hepimizin evinde kolayca hazırlanabilen salça, yıl boyunca yemeklere lezzet ve renk katması için kullanılan dayanıklı ve sağlıklı bir üründür. Domates salçası yapmak için malzemelerse şöyle: 50 kilogram iyi olgunlaşmış domates, yarım kilogram iri kaya tuzu, bıçaklar ve leğenler. Uygun büyüklükte yayvan ve geniş kaynatma kazanı, domatesi ezmek için tel süzgeç, domates suyu kaynarken dibine tutmaması için kullanılacak tahtadan yapılmış uzun saplı karıştırma kaşığı. Yapılışı. Domatesler çürük ve ezik olanları ayrıldıktan sonra yıkanır. Yıkanan domatesler doğranır ve süzgeç yardımıyla suyu çıkarılır. Suyu çıkarılan domatesler kaynatma kazanına alınır ve pişirme işlemine geçilir. Kaynamaya başladıktan sonra tahta kaşıkla sürekli karıştırılır ki koyulaşma süreci boyunca salça kazanın dibine yapışmasın. Koyulaşan salça iri göz kabarıp etrafa sıçramaya da başlayınca kaya tuzu eklenir. Daha sonra bir süre pişirilir. Serin, rutubetsiz, havadar bir yerde muhafaza edilir. Biber salçası yapımı. Türk mutfağının vazgeçilmez sebzesi olan biberin türlerine göre değişmekle birlikte bitkisi uzunca oval biçimli ve kenarları düzdür. Yapraklarının rengi yeşilin açıktan koyuya kadar değişen tonlardadır.
Yaz aylarında açan çiçekleri ise beyaz renktedir. Ülkemizde dolmalık, sivri, charleston gibi türleri yetiştirilir. Tadına doyamadığımız yaz lezzetlerini kış aylarına saklamak için domates salçası gibi biberin de salçası yapılır. Domates salçası yemeklerimize renk, acılı biber salçası ise tat verir. Genellikle güney bölgelerimizde yetişir ve o bölgede salçası yapılır. Biber salçası yapmak için malzemelerse şöyle: 50 kilogram kırmızı biber, 1 kilogram kaya tuzu, bıçak, yıkama ve doğrama kapları, sergi bezleri, elektrikli biber çekme, diğer bir adıyla kıyma makinesi. Yapılışı: Biberler geniş leğenlere su doldurularak yıkanır. Bıçakla ikiye bölünerek sap ve tohum yuvası ayıklanıp temizlenir. Daha sonra biberler iç kısımları üste gelecek şekilde temiz bezlere serilerek güneşte bir gün kurutulur. İkinci gün kıyma makinesine küçük delikli elek takılarak çekilir. 50 kilogram biberden 12 kilogram çekilmiş biber elde edilir. 1 kilogram kaya tuzu eklenip karıştırılarak geniş tepsilerde 4 ila 5 saat güneşletilir. Temiz saklama kaplarına konulur ve serin yerde muhafaza edilir.